Evet arkadaşlar, 5 Haziran 2020, 5 Haziran 2020'den merhabalar. Nokta'nın güzel öğrencileri, şeker öğrenciler. Biz bugün size 4.30'da yüklenecek yanılmıyorsam bu YouTube'da size ve hangi deneme sınavı onu da bir hatırlatalım. Hata olmasın değil mi güzel insanlar? Hangisini çözüyoruz? Yükseköğretim Kurumu Soru Kalesi Yayınları B kitapçığını çözüyoruz. Soru Kalesi Yayınları B kitapçığı AYT deneme sınavını çözmeye başlıyoruz beraber. Hepimize kolay gelsin. Umarım keyifli, eğitici, öğretici olur. Konjonktürel ittifakla giriş yapıyor. 25. soruyla başlıyoruz. Konjonktürel ittifakı biz 11. sınıflarda 3 yıldır anlattığımız bir kavram. Tanım vermiş zaten. Bir devletin içinde bulunduğu dönemin durum ve şartlarını menfaatleri doğrultusunda gözeterek kurduğu dostluk ilişkilerine konjonktürel ittifak denir. Buna göre Osmanlı Devleti'nin 20. yüzyılda aşağıdaki devletlerden hangisi ile bu tür bir ittifak kurduğu söylenebilir? Arkadaşlar 20. yüzyıl 1900'lü yıllar. 1914-1918 hemen aklınıza geliyor ise Birinci Dünya Savaşı'dır. Osmanlı Devleti'nin konjonktürel ittifak kurduğu devlet seçenekte Almanya'dır, Bursa şıkkıdır. Arkadaşlar zaten geriye kalan devletler itilaf devletidir. İtalya'yı, İngiltere'yi, Fransa'yı zaten duymuşsunuzdur ama İspanya hani sözüm ona tarafsızlık ilan etmiş olup da yine ekonomik anlamda itilaf devletlerine destek veren devletlerden bir tanesidir. Bunu da söylemekte fayda var tabii. 25 numaralı sorunun cevabı açık. Bursa arkadaşlarım. Osmanlı Devleti'nin ittifak yaptığı arkadaşı olan devlet Almanya'dır. 20. yüzyılın başında. Öyle diyelim size. 26. Üçlü ittifak, bağlaşma devletleri. Üçlü ihtilaf, anlaşma devletleri. Sırasıyla üçlü ittifak devletlerini şöyle yazmış. Almanya, Avusturya, Macaristan, İtalya. Ki biliyoruz ki savaş başladığında İtalya'nın taraf değiştiren bir devlet olduğunu çok iyi biliyoruz. Üçlü itilaf devletleri İngiltere, Fransa, Rusya. Çarlık Rusya daha şık olurdu. Yukarıdaki grupların oluşumunda aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu söylenemez? A. Rusya'nın izlediği panslavist politika etkilidir. Çünkü Rusya'nın izlediği bu politika Avusturya, Macaristan ile Rusya'yı Balkanlarda karşı karşıya getirir. C. Fransa'nın Almanya'dan Alsas-Lorraine'i geri almak istemesi Birinci Dünya Savaşı'nın özel nedenlerinden biridir. D. Siyasi birliğini geç tamamlayan Almanya'nın yayılmacı siyaseti, sömürge arayan siyaseti kesinlikle Birinci Dünya Savaşı'nın önemli nedenlerinden biridir.
Edirne şıkkı. Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun Rusya'ya karşı topraklarını korumak istemesi. Yine Birinci Dünya Savaşı'nın nedenlerinden bir tanesidir. Anlamışsınızdır zannedersem. Bursa şıkkında Milletler Cemiyeti'nin barışı sağlamada yetersiz kalması diye bir ifade var. Arkadaşlarım, Milletler Cemiyeti'nin kurulmasından fikir olarak ilk defa Wilson ilkelerinde bahsedilecek. Milletler Cemiyeti'nin kurulması ise Paris Barış Konferansı'nda olacak. Paris Barış Konferansı 1919 yılında arkadaşlarım. Yani daha Milletler Cemiyeti diye bir organ dünya üzerinde yok arkadaşım. Sorunun verildiği tarihle ters düşüyor. Bu nedenle hangisinin etkili olduğu söylenemez dersen pek tabii ki cevabımız Bursa şıkkıdır. B şıkkıdır. 26 B'dir arkadaşlarım. Geçtik. 27. Başkomutan yetkisinden yararlanan Mustafa Kemal 7-8 Ağustos 1921 tarihinde Tekalifi Milliye emirlerini çıkarmıştır. Milli yükümlülükler de biliyorsun. Buna göre Mustafa Kemal'in birinci öncül yasama, ikinci öncül yürütme, üçüncü öncül yargı yetkilerinden hangilerini kullandığı söylenebilir. Tekalifi Milliye emirlerini çıkarmıştır diyor arkadaşım. Çıkarmıştır dediği için ben yalnız bir diyeceğim, yasama. Çıkarmıştır, uygulanmıştır, İstiklal mahkemelerini kurmuştur gibi cümlelere yer verseydi diğer seçenekleri seçebilirdim. Tekalifi Milliye emirlerini çıkarmıştır dediği için yasamayı seçmem çok mantıklı. Başkomutan sıfatıyla yasa çıkartıyor. Yasamadır. Bu tercih edilebilir. A şıkkı 27A. Adana seçeneği doğru cevaptır. 28. Kahraman halk, kalk silahlan, ah peyman Tanrı'ya, vur ve haykır, Türklük ölmez, Türk de yılmaz, ileri, çelik gibi kollu, tunçtan ayaklı, Türk hiç yılar mı, Türk hiç yılar mı? Dizeler Kazım Karabekir'e ait. Yukarıdaki dizelerin sizce aşağıdaki Atatürk ilkelerinden hangisiyle bağlantılı olduğu söylenebilir? Bence çok basit bir soru kaçmış. Milliyetçilikle ilgili olduğunu hepimiz anlamışızdır zaten. 29. Bir istatistik tablosu okuma. Tablo okuma becerisi. Cevap içinde gizli. Tamamen zaman çalmaya da yönelik olabilir ama çok basit bir soru. Şablonu dikkatli okuyan herkes yapacaktır. Bir defa şablona bakarak aşağıdakilerden hangisini söyleyemezsiniz? Yıllık imalat sanayi üretim endeksi, sanki Bloomberg televizyon izliyormuşum gibi hissettim şu an kendimi. Yıllık imalat sanayi üretim endekslerine baktığınızda hangisini söyleyemezsiniz?
Şimdi Amerika Birleşik Devletleri ile başlamış. Ne diyor? A şıkkında ABD sanayisinin istikrarlı bir şekilde büyüdüğü. İstikrar ne demektir? Aynı yönde büyümesini bekleriz, değil mi? Yani belki aynı yüzdelik oranı beklemiyorum ama büyümesinin istikrarlı gitmesi lazım. Bakayım 100, 1913'te 100, 1920'de 122, 1922'de 125, 24'te 133, 26'da 156, 28'de 162, 1930 yılında 148'e düşmüş. Demek ki büyüme istikrarlı gitmiyor. Yani Adana şıkkı doğru bir ifade değil. Doğru bir ifade değil. Neden? 1930'da kardeşim düşmüş işte. Biliyorsun 1929 dünya ekonomik krizi. Orada düşmüş. Geriye kalan seçenekleri sizler de kontrol edebilirsiniz. Ben göz attım, göz gezdirdim. Diğer geriye kalan seçeneklere Bursa, Ceyhan, Denizli, Edirne bunları söyleyebilirim ama Adana şıkkını söyleyemiyorum arkadaşlarım. 30. Yazının icadı tarihi devirlerin başlangıcı kabul edilir. Doğru. İnsanoğlu yazı sayesinde birikimlerini nesilden nesile sağlıklı bir şekilde aktararak günümüze kadar ulaşmasını sağlamıştır. Buna göre ilk çağ uygarlıklarından 1. Mısırlılar, 2. Sümerliler, 3. Fenikeliler hangilerinin yazının gelişimine katkıda bulunduğu söylenilebilir? İcadı dememiş. Gelişimine katkıda bulunduğu söylenilebilir demiş arkadaşım. İcat eden desen Sümerler, çivi yazısı. Bütün dünya biliyor. Ama icadı sormuyor. Yazının gelişimine katkıyı soruyor. Sümerler'de çivi yazısı. Mısırlar'da biliyorsun hieroglif, resim yazısı. Fenikeliler dünyada alfabeyi icat eden uygarlık. Sistematik bir şekilde alfabeyi ilk defa icat eden uygarlık Fenikeliler. Bunun üçünü de yazının gelişimine katkıda bulunduğu için cevaba kesinlikle dahil edeceksin. Cevap Edirne. Orta seviye bir soru olduğunu söyleyebilirim. Yani çok zor bir şey de değildi bence. 31 numaralı soru. 1347'nin sonunda Sicilya'da görülen veba ilk olarak Bizans topraklarına vurmuş ve Avrupa'ya Venedik, Cenova gibi liman kentleri üzerinden girmiştir. Ortaya çıkış nedeni kesin olarak bilinmeyen bu hastalık için değişik tedaviler ve korunma yolları geliştirilmiştir. Bu salgın nedeniyle Avrupa nüfusunun neredeyse yarısına yakını ölmüştür. Aşağıdakilerden hangisinin bu süreçte yaşanan gelişmelerden biri olduğu söylenemez? A. Avrupa'da sosyal ilişkilerin zayıflaması. B. Asya'dan Avrupa'ya nüfus hareketlerinin başladığı. C. Ticaretin ve dini uygulamaların durma noktasına gelmesi. Denizli şıkkı, halkın psikolojik olarak güvensizlik ve korku yaşaması. Edirne şıkkı, salgının Avrupa'nın sosyoekonomik yapısına büyük etkilerinin olduğu.
Arkadaşlar önce cevabı vereyim, ondan sonra açıklamaya geçeyim. Burada cevap Bursa şıkkı olmak zorundadır. Ya arkadaşlar veba gibi bir hastalığın olduğu coğrafyaya insanlar kalkıp da göç edip gitmez. Asya'dan Avrupa'ya nüfus hareketlerinin başladığını söyleyemezsiniz. 31 numaralı sorunun cevabı Bursa şıkkıdır arkadaşım. Ayrıca kitapçığın başında dikkatimi çekmiştir zaten. İşte pandemi süreci dikkate alınarak, yani yüz yüze eğitimin kesildiği tarih göz önüne alınarak sorular hazırlanmıştır diye bir ifade vardı kitapçığın başında. Türkiye ve dünyanın yaşamış olduğu bu pandemi ortamından etkilenmeden, soru sormadan bir senenin geçmesini ben de aslında çok fazla beklemiyorum gerçek sınavda da. Bu kale yayınlarında da görüyoruz ki onlar da zamanın ruhuna uygun bir şekilde davranmışlar ve böyle bir hastalıkla ilgili, Avrupa'nın geneline yayılan bir hastalıkla ilgili bir soru paragrafı hazırlamışlar. Zaten geriye kalan şıkları şu 3 aydır yaşadığımız süreç doğrultusunda sizler de çıkarım yaparak ulaşabilirdiniz. Tekrar söylüyorum, 31 numaralı sorunun cevabı Bursa'dır. 32. Piramidimiz var. Ne piramidimizmiş bu? Bir bakayım. Sosyal sınıf piramidi. Sosyal sınıf piramidi. Toplumsal bir piramit. Şimdi piramidin en üstünde kim varmış? Asiller. Taç var zaten, dikkat edin. Altında rahipler, din insanları. Din adamları kelimesini sevmediğimi söylemiştim. Biliyorsunuz Hristiyanlarda rahip de var, rahibe de var aslında. Oraya rahip yazmış ama din insanları. Altıda ne var? Burjuva. Resim biraz 18. yüzyıla ait ama hadi neyse. Burjuva, yani bu kentte yaşayan, ticaretle uğraşan köylüler. Evet, güzel. Yalnız köylüler Orta Çağ'da ikiye ayrılır. Serf köylüler, özgür köylüler. Keşke o da olsaymış, iyi olurmuş. Neyse, grafiği beraber inceledik. Burada sınıf farklılığı var baba. Bu grafikte bunu anlatıyor. Yukarıdaki tabloya bakarak aşağıdakilerden hangisini söyleyemezsin? A. En imtiyazlı sınıf asillerdir. Söylerim. B. Kralların merkezi otoritelerini koruduğu mu? Ya kralların üçgenin en tepesinde oturuyorlar tamam da merkezi otoritesini koruduğunu nasıl söyleyeceksin kardeş? Orta Çağ'da Avrupa'da feodalite yok mu? Orta Çağ'da derebeylik yok mu? Merkezi krallıklar güçlü mü kardeşim? Değil. Merkezi otoriteler zayıf. Merkezi krallıklar zayıf. Bu nedenle yani Bursa şıkkını zaten söyleyemezsin de cevap Bursa. Diğer şıklara bir bakalım. Toplumsal anlamda hiyerarşik bir düzenin olduğu. Hiyerarşik kelimesi biliyorsun ast üst anlamında kullanıyoruz biz. Ast üst. Var zaten burada işte ast üst ilişkisi. Denizli şıkkı. Toplumsal yapının en altında köylülerin bulunduğu. Doğru var. Edirne şıkkı rahiplerin asillerden sonra en imtiyazlı sınıf olduğu. Evet, o da ikinci sırada geliyor. Sorunun cevabı basit bir şekilde Bursa şıkkıdır. Herhalde herkes doğru yapmıştır. 33.
Yavuz Sultan Selim padişah olduğunda Anadolu'da Safevilerin Şiilik propagandaları sürüyordu. Diğer yandan Osmanlıların her geçen gün büyümesi Memlüklü Devleti'ni rahatsız ediyordu. Maraş çevresinde hüküm süren Dulkadir oğulları ise Osmanlı Devleti aleyhine Memlüklerle işbirliği halindeydi. Bu durum aşağıdaki savaşlardan hangisine neden olduğu söylenemez. Çok güzel hazırlanmış bir soru. 10 üzerinden 10. Kibarca Yavuz Sultan Selim dönemindeki savaşların dördünün de adını biliyor musun diye sormuş sana. Bir defa bir kesinlikle not alarak dinlemeni tavsiye ederim. Yavuz Sultan Selim'in ilk seferi 1514 yılında Safevilere karşı yaptığı Çaldıran Seferi'dir. Çaldıran Savaşı'dır. Bursa şıkkı Yavuz'un yaptığı bir savaştır. Ceyhan ve Adana'ya bakalım. 1516-1517 Mercidabık Ridaniye savaşlarıyla da Memlükleri yıkmıştır. Bu savaşlar da Yavuz döneminde yapılmıştır. Denizli şıkkındaki Turna da diğer adı Nurhak'tır. Onun bilinmesi gerekiyor. Maraş yöresindeki Dulkadir Oğulları Beyliğini ortadan kaldırdığı savaşın adıdır. Aynı zamanda Turnadağ Savaşı şu açıdan çok önemlidir. Anadolu Türk siyasi birliği kesin olarak sağlanmıştır. Yani Adana, Bursa, Ceyhan, Denizli şıklarındaki savaşlar Yavuz Sultan Selim döneminde yapılan savaşlardır. Ve ancak Edirne şıkkındaki Otlukbeli Savaşı ise Fatih Sultan Mehmet döneminde Akkoyunlara karşı yapılan bir savaştır. Paragrafın temeliyle hiçbir alakası yoktur. 33 numaralı sorunun cevabı Edirne'dir arkadaşlar. Geçtik. 34. Ne demiş bakalım? Avrupa devletlerinde sömürgeciliğin gelişimi. 1789 Fransız İhtilali ve milliyetçilik akımı. Osmanlı Devleti'nde azınlık ayaklanmaları. Kırmızı sol taraftaki şemayı okuyalım. Balkanlarda Osmanlı, Rus, Avusturya savaşları ve istikrarsızlık. Sağ taraftaki şemayı okuyalım. Avrupa devletleri ve Rusya'nın kışkırtmaları. Bakalım soruyu okuyalım. Aşağıdakilerden hangisi yukarıda verilen durumun sonuçlarından biri değildir? Devletin egemenlik alanının daralması. Yani Osmanlı Devleti'nin egemenlik alanının daralması diye yazılsa daha uygun olur. Evet, ben buna ulaşırım. Niye? Osmanlı Devleti'nde azınlık ayaklanmaları çıkar, azınlıklar bağımsızlık ilan eder ise bu Osmanlı Devleti'nin egemenlik alanını daraltır, Osmanlı'nın topraklarını küçültür kardeşim. Bursa şıkkı. İsyanları önleme amaçlı ıslahatların yapılmasına neden olur mu? Olur. Onu biliyoruz. Da yukarıda verilen durumun sonuçlarından. He, doğru söylüyor, sonuçlarındandır. Niye? Eğer azınlık ayaklanmaları çıkar ise, Balkan devletleri Osmanlı işlerine karışır ise, Rusya azınlıkları kışkırtır ise, Osmanlı Devleti de bu durumun sonucu olarak isyanları önleme amaçlı ıslahat yapacak mıdır? Yapacaktır.
Ulaşılır. Ceyhan şıkkı. Osmanlı birleştirici misyonunun ortadan kalkması. Neden oldu zaten? Neden oldu? Birleştirici o kuruluş döneminde, yükseliş döneminde ortaya koymuş olduğu birleştirici misyonu Osmanlı Devleti 19. yüzyılda taşıyamadığı için dağılma süreci de hızlandı. Bu bir gerçek. Ulaşılır. D. Avrupalı devletlerin Osmanlı'nın iç işlerine müdahale etmesi ne? Neden oldu zaten? Olur. Edirne şıkkı. Müslüman olmayan halka din ve vicdan özgürlüğünün sağlanması. Nasıl ya? Müslüman olmayan halka din ve vicdan özgürlüğü en evvelinden beri sağlanmıştı zaten. Yani bu azınlık ayaklanmaları çıktıktan sonra mı biz Rumlara, Ermenilere, Yahudilere din ve vicdan özgürlüğü verdik? Yo. Kuruluş döneminden itibaren Osmanlı Devleti'nde dinsel hoşgörü söz konusudur. Farklı inançtan olan insanlara karşı ibadetlerini yerine getirme, dini vecibelerini yerine getirme konusunda hoşgörü sağlanmıştır. Edirne yanlış bir ifade. Sanki azınlıkların milliyetçi ayaklanma çıkardıktan sonra din ve vicdan özgürlüğü almışlar gibi anlatıyor. Yanlış anlatıyor. Edirne şıkkı cevaptır arkadaşlarım. Buna ulaşamazsınız. 34 Edirne işaretimizi koyalım. 35. Belgrad Üniversitesi'nden tarihçi Dušan Jeličić'le yakın geçmişi konuşuyoruz. Bir Sırp galiba. Bir zamanlar Avrupa'nın ortasında Yugoslavya diye bir ülke vardır. Yaşadığım ülkede birçok bağımsız ülke kuruldu. 6 tane. Ülkemdeki fiziki özellikler değişmemişti ama siyasi, idari ve kültürel yönden hızlı bir değişime uğramıştı. Basından. İlginç bir paragraf. Bu parçaya göre birinci öncelik, siyasi bölgelerin sınırları kısa sürede değişebilir. Ya arkadaşım şimdi Yugoslavya denilen bir devlet vardı. Çekoslovakya denilen bir devlet de vardı. Hadi Çekoslovakya'ya girmeyeyim. Yugoslavya dediğiniz devlet dağıldı arkadaşlarım 90'lı yıllarda. Nasıl dağıldı? Zaten Yugo kelimesini öğrenin. Yugo Rus alfabesine göre, yani Rus diline göre güney demektir. Güney Slavları demektir. Yugoslavya'nın içerisinden işte Sırbistan'ı, Bosna Hersek'i, efendim söyleyeyim Karadağ'ı, efendime söyleyeyim işte Hırvatistan'ı gibi devletler çıktı da çıktı. Kosova'sı çıktı. Yani dağıldı. Bu kısa bir zamanda oldu. Kısa bir zaman içerisinde gerçekleşti. Siyasi bölgeler sınırları kısa sürede değişebilir mi? Evet, değişebilir. İki, ülke sınırları değişirken doğal özellikler aynı kalabilir. Tabii yani yaşadığımız ülkenin doğal özellikleri, akarsuyu, dağı, yani bunlar ya da bunlar değişmez yani. 3, doğal bölgelerin sınırları daima siyasi bölgelerle çakışır. 4, siyasi bölgelerin işlevi süreklidir ve değişmez. Arkadaşlarım sorunun doğru cevabı 1-2. Yani o tarih sorusundan coğrafya sorusuna geçişte tarih sorusu mu sorayım, coğrafya sorusu mu sorayım? Bence arada kalmış. <laughs> Valla yani ben de bulaşmış oldum. <laughs> Cemal Hocam coğrafya hocasıysa da sorusuysa da kusura bakma. Yani ne olduğunu anlayamadım açıkçası. Ama cevap Adana arkadaşlar. Yani 1-2 olmak zorunda. Siyasi bölgelerin sınırları kısa sürede değişebilir.
Tabii burada bir de paragrafta zaman kavramını verseydi o da çok şık olurdu. Yani tarihsel anlamda bilmek gerekiyor orada herhalde Yugoslavya'nın ne kadarlık bir zaman içerisinde dağıldığını kestirmek. 35. soru Adana 1-2. Akarsu değişir mi daha? Kapattım neyse.